Merhaba, bu videomuzda da karlılık analizlerine gireceğiz ve bu konudaki ilk konu olan Başabaş analizini bu videoda anlatmaya çalışacağım sizlere. Başabaş analizi şu demek, bir işletmeyi düşünün. Bu işletmede öyle bir üretim seviyesi hesaplayacağız ki Başabaş analizinde. Hesapladığımız üretim seviyesinde işletme ne kârda ne de zararda olacak. Yani ne bir kuruş zarar ne bir kuruş kâra da olduğumuz bir üretim seviyesi bulacağız. Şimdi böyle dediğimiz zaman şu soru akla gelebilir. Bir işletmenin kâra geçmesi için belli bir üretim seviyesine mi geçmesi lazım? Sonuç olarak mesela şöyle düşünün. İşletme 3 liraya mal ettiği ürünü 5 liraya satarsa bir kere birinci üründe kârda olmaz mı 2 liralık kâr? Hayır, öyle değil işte. Niye? Çünkü bazı giderler ki biz onlara sabit giderler diyoruz. Bazı giderler üretim seviyesinden bağımsız olan giderlerdir. Siz ne kadar üretirseniz o sabit gidere, o miktarda sabit gidere katlanmak zorundasınız. Örneğin fabrikanın kira giderini düşünelim. 10.000 lira olsun. Şimdi siz ister üretim yapın, ister üretim yapın, ister sıfır üretim yapın, o 10.000 lira kira giderine katlanmak durumundasınız. İsterseniz 1 milyon tane üretim yapın, yine 10.000 lira ödeyeceksiniz. Yani hiç değişmiyor, bakın dikkat edin. Değişken giderlerde ise durum daha farklı. Değişken giderlerde, toplam değişken giderlerden bahsediyorum tabii ki. Ürün başına az önce dediğim gibi eğer 3 liralık bir maliyetiniz varsa bir tane üretim yaparsanız toplam değişken gideriniz 3 lira olur. Ama 100 tane üretirseniz bu durumda toplam değişken gideriniz 300 lira olacaktır. Şimdi dolayısıyla böyle bakıldığı zaman bir sabit gider olunca işin içinde daha birinci üretimde kâra geçemiyorsunuz. Sizin birazdan göreceğiz formülleri ki hemen o formülleri de geçelim. Bakınız Başabaş noktasının formülü şu şekilde. Temelde şunu yazmak lazım. Satış geliri eşittir sabit maliyet artı değişken maliyet. Bir işletmenin satış geliri fiyat çarpı miktar değil mi? Evet. Değişken maliyette, toplam değişken maliyette birim başına değişken maliyet çarpı miktar. Bunları yazdığınız zaman sadeleştirirseniz miktar eşittir ki bu Başabaş noktasının miktarı tabii ki sabit maliyet bölü fiyat eksi değişken maliyet. Yani bir birimde elde ettiğimiz katkı payından bahsediyoruz. Az önce demiştim yani 3 liralık değişken maliyet vardı birimde. Biz onu kaça satıyorduk? Diyelim ki 5'e, hemen onu da yazalım buraya.
Diyelim ki 3 liralık değişken maliyetimiz var. Bizim de satış fiyatımız 5 lira olsun. Dolayısıyla bir birimde ben ne kadarlık bir katkı payı elde ediyorum? 2 lira. Şu katkı payı. Eğer benim bu işletmenin sabit maliyeti 100 lira ise, 100 lira ise bu durumda 100 bölü 2, ben 50 birim üretene kadar hep zarardayım. Ama 50 birim ürettiğim zaman başa baştayım, sıfırdayım. 51. üretime geçtiğim an 2 liralık kar etmeye başlarım. Bu peki bize ne sağlıyor? Yani bu kadar işlem yapmamızın bir mantığı var mı? Evet var. Çünkü şeyler bize en önemli faydası hangi seviyede kâra geçtiğimizi tespit ediyoruz. Böylece bir kere en düşük kapasite problemini bu şekilde çözüyoruz. Yani en düşük ne kadar bir kapasiteyle çalışmamız lazım? Bir kere bu sorunu çözüyoruz. Bunun dışında işletmenin hangi seviyede kâra geçecek olması ileriki planlarını ona göre düzenlemesini sağlıyor. Çünkü her işletme takdir edersiniz kâr elde etmek için çalışır. Belli bir seviyenin altında, yani başa başın altında üretim yapacaksa belki de o üretimden vazgeçilmesi gerekir. Bunun dışında çeşitli üretim miktarlarındaki işletme sermayesi gereksinimi ve birim maliyetinin hesaplanması, üretim miktarı, satış fiyatı ve yatırım gibi konularla ilgili kararlarda yardımcı olur Başabaş analiz. Ama Başabaş analizin belli bazı varsayımları var. Bunlardan da bahsedelim. Bunlardan en önemlisi birim başına değişken maliyet ve satış fiyatı sabittir. Yani şimdi eğer sizin 100 tane de üretseniz birim başına fiyatınız 5 lira, değişken maliyetiniz 3 lira. Şimdi 1 milyon tane ürettiğiniz zaman da satış fiyatınız 5, değişken maliyetiniz 3 olması pek mümkün değil gerçek hayatta. Şöyle düşünün. Sonuçta biz bu değişken maliyeti birilerinden ham madde alarak oluşturuyoruz. 100 tane aldığınızda 1 milyon tane aldığınız zaman 3 liraya denk gelmez bu iş. Biraz daha size iskontolar uygulanacaktır. Ya da siz biraz daha pazara hakim olmaya başladığınız zaman belki satış fiyatınızı düşüreceksiniz ya da yükselteceksiniz. Dolayısıyla bunlar gerçek hayatta değişebilir ama başa baş analizinin varsayımı bu. Siz 100 tane de üretseniz, 1 milyon tane de üretseniz satış fiyatınız hiçbir zaman değişmeyecek. Değişken maliyetiniz hiçbir zaman değişmeyecek. Diğer bir varsayım ki bu son derece biraz sıkıntılı bir varsayım. İşletmenin tek tip üretimi vardır. Başka bir şey üretmiyor. Yani ürettiğimiz tek şey fiyatı 5 lira olan, değişken maliyeti 3 lira olan ürün. Başka bir şey üretmediğimiz varsayımıyla işletmenin başa baş noktasını hesaplamış oluyoruz. Peki Bu nerede bizim işimize yarıyor? Biraz da onlara bakalım. İki tane işletme düşünelim. Bunlardan bir tanesi ABC, diğeri de XYZ şirketi olsun. Dikkat ediyorsanız birinin sabit maliyeti 1000 lira, diğerinin sabit maliyeti 3000 lira. Sabit maliyet 3000 lira olduğuna göre demek ki bu şirket daha çok teknolojiye yatırım yapmış. ABC şirketinin toplam sabit maliyeti 1000 lira. Biraz daha emek yoğun bir şirket olduğundan bahsedebiliriz. Her iki ürün şirketinde ürettiği ürünün 8 liradan satıldığını varsayalım. Ve birim değişken maliyet ABC'de 6. Çünkü bu emek yoğun bir şirket. Biraz daha maliyetleri yüksektir. Bu şirketin birim değişken maliyeti ise 5 lira olduğunu varsayalım. Şimdi hemen bir hesaplama yapalım şurada. Buradaki katkı payımız nedir arkadaşlar? 2 lira değil mi? Dolayısıyla Başabaş noktamız ne? Sabit maliyet bölü katkı payı, yani 500 adette ABC şirketi Başabaş noktasına geçiyor ki bunu burada görüyoruz. Peki XYZ şirketinde hemen satış fiyatından değişken maliyeti çıkarıyoruz. 3 lira buluyoruz ve onu sabit maliyete böldüğümüz zaman da bu şirket ancak ve ancak 1000 tane ürettiği zaman ancak sabit maliyetlerini karşılıyor. Bu 3000 liraya karşılıyor. 3001. üretimde bu şirket kâra geçmiş oluyor. İsterseniz bunu bir de küçük bir grafikle de göstermiş olalım. Görmüş olduğunuz gibi şu satır, şuradaki yatay çizgi 3 XYZ şirketinden bahsediyoruz bu arada. 3000 liralık sabit maliyeti gösteriyor. Yani şurası. Dikkat edin, her üretim seviyesinde aynı. 1500'de de aynı, 500'de de bu hep aynı. Şurada görmüş olduğunuz çizgi ise, kırmızı çizgi ise değişken maliyetleri gösteriyor. Değişken maliyetlerimiz tanesi 5 lira olduğuna göre 500 tane ürettiğiniz zaman şurada mesela 2500 liralık bir sabit maliyet var. Değişken maliyet. Burada da o 1000 tane ürettiğimize göre 5 çarpı 1000, 5000 bu şekilde devam ediyor. Toplam maliyetimiz, bu çizgiyi yukarı doğru kaydırmamız lazım paralel olarak şu seviyeye kadar ve şu görmüş olduğunuz yeşil çizgi ise toplam maliyet çizgisidir. İşletmenin dikkat ederseniz satış fiyatı 8 lira olduğuna göre her bir üretim seviyesinde elde edeceğimiz gelire bakalım. Mesela 500 tane ürettiysek takdir edersiniz ki 8 çarpı 4000 değil mi? 500, özür dilerim, 500 çarpı 8 4000 lira gelir elde ederiz. 1000 tane üretirsek 8000 lira üretiriz, gelir elde ederiz. Ve işte bu noktadan sonra 1000 lira, 1000 tane üretimden sonra dikkat ederseniz bu işletme Kâra geçmeye başlıyor. Ama onun öncesinde 1000 taneden önce dikkat ederseniz değişken toplam maliyet çizgisi şeyin üstünde. Gelir çizgisinin üstünde. Evet. Başabaş noktası ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar.